Hemen geliyorum ben. Evet arkadaşlar, geldik. Rex orada. Uyuşukluğuna bir daha bakalım. Yavaş düştüğünü biliyorum. Evet, uyuşukluğu neredeyse hala full. Rex'i bayıltma zamanı. Gördüğünüz gibi taktik işlemedi. Niye? Çünkü çok hızlıymış. Benden kaçışı beni bitirdi ya. Bayıl lan orada. Helal. O ney? Şu ney? Parasaur. Evet arkadaşlar, en önemli şey eşyalarımız. En önemlisi bakın burada bu eşyalardan daha önemli bir şey yok. Çünkü 30 amberden daha önemli bir şey yok. Hemen alalım, çıkalım. Tehlikeli, ortalıkta tehlikeli bir canavar varsa öldürmeliyiz. 105 level Rex bayılttık. Evet, video kayıtta çok iyi. Orada bir Karno gördüm. Ya şimdi bu biraz acıksın değil mi ya? Ben bunu bir acıktırayım. Hemen uyumam lazım yakında. Ama yatak getirmedim. Evet. Bu ne? İnsan dışkısı. Lif. Lif ve deri lazım bize. Yatak yapabilmek için. Ve güneş bu kadar havadayken yatabileceğiz mi onu da bilmiyorum. Hemen tık tık tık. Tık tık tık. Tık tık tık. Lan ağaca ne vuruyorsun? Tamam. Arbaleti ilk kullanışım sanırım. 95 level şeye de vurmam şimdi yani. Ya da bayıltırım, dur bir dakika. Bayıltırsam olur ama gitmem oraya ya. Orada bir sürü raptor vardır şimdi. Tehlikesiz yer bulmuşum, bir de oraya mı gideceğim? Bayıldı hemen. İlk bayıltıp sonra öldürme. Derisini almak için baltayla vuruyorum. Balta deriyi daha fazla veriyor. Evet, yatak yapabiliriz büyük ihtimal. Aynen. Bu Rex ölmez herhalde ya. Bu Rex'i baygın diye bazı şeyler vurabilir. O yüzden suda bayılmasını istemedim. Suda bayılmaması o kadar iyi oldu ki bizim için. Yani suda bayılırsa ne olurdu ben size şöyle söyleyeyim. Mega piranalar koca Rex'i yiyerek öldürürdü. Ya benim şu Karno'yu da bayıltmam lazım. Hemen bayıldı. Bu ne lan? Ne vuruyor bana? Çok az vuruyor ama vuruyor. Kompiler. Gelin bakalım.
Karno'nun çiğ lezzetli etini alabilirim belki ya. Ya da belki onu da eğitirim, bilmiyorum. Diplodocus vurma bana. Rex nerede? Heh, Rex orada. Uyuyabilmemiz lazım ya. Canı çok az. Şu 3x'i yedirelim. Eşyayı kullandır. 3x tamam. Şimdi bunu attığım gibi kalkabilir. Acıkmış mı? Açlığı biraz var. Ama daha çok acıksın istiyorum. O yüzden uyuyacağım. Yatağı nereye atmıştım? Yatak burada bir yerdeydi. Evet, burada. Tehlikedesin. Gözlerini bile kırpamıyorsun. Korkuyorsun, morkuyorsun. O da bu da şu da. Hadi bakalım. Lan ne tehlikesi ya? Hani nerede tehlike? Ya tehlike işareti gösteriyor da. Karno. Lan bu Karno yüzünden tehlike işareti gösteriyor. Bir dakika, biraz uzağa gidelim. Evet. Çok susun ya da açsın. Yemeği yiyelim. Suyu da şuradan hallettik mi tamamdır. Su. Su. Lan su içtik mi? İçtik herhalde ya. Susuzluğunu giderdin yazmadı ya. Ya hala güneş parlaktır diyor. Ben veriyorum aga. Ben bu kadar bekleyemem yani. Ölür mölür bir şey olur. Mega pirana saldırır. Zaten 3x verdik yani. Kibble'la 3x ile kalkmayacaksa da neyle kalkacak bu? Ee, hmm, 31 oldu. 30 olarak düşünsek 90 olacak. Ulan bu 90 olduktan sonra bunu kaldırmak için çiğ lezzetli et gerek. Öl lan öl artık, ne? 800 canı varmış. Bir tane mi çıktı cidden ya? Bir tane daha var. Ah tamam, gitmeden son kez son bir tane de verdi. Bunu öldürür müyüm? Bunu öldürürüm bak. Ama 25 seviye. İlk bayıltıp sonra öldüreceğim.
Bayıldı. <laughs> Sen kendini ne sandın lan? Evet, buradan da bir çiğ lezzetli etimizi alalım. Çiğ lezzetli et. Ver bakalım şunları. Neredesin T-Rex ya? Ben seni hep kaybediyorum. Burada bir yerde ama gözüm görmüyor. Şurada aynen. Kibble'la bile %30 dolan nedir ya? %30 dolmak nedir? Kibble var üzerinde. Kendine gel hain. Şöyle. Aynen böyle işte. Bir de şimdi uyursak, bir de uyku patlatırsak mükemmel. Ama başıma gelecek en kötü şey bu 4 tane çiğ lezzetli etin ona yetmemesi. O yüzden şunu da bırakıyoruz. 62 90 olacak arkadaşlar. 90'da kalacak. 90'dan sonrasını biz yapacağız. Nasıl tehlike oğlum? Oradan buraya tehlike mi geçer? Rex'in tehlikesinden bahsetmiyor muyuz? Evet. Nerede bu güneş? Güneşe vallahi bak var ya, kafana taş atarım güneş şimdi var ya. Bu neymiş ya? Sabahtan akşam lan bir gece geçirdik hala güneş yok. Güneş çok parlaktır diyor. Bir gece süresi geçti şu an burada. Rex sen de bak var ya 3. Kibble'la kalk ya da et met yetsin bak, başıma bela açma ha. 105 levelsin. Kaç level alacaksın? Artı 52 seviye. 152 seviye Rex'im olacak lan. Dünyayı fethederim. Giga ve Titan hariç kesemeyeceğim hiçbir şey olmaz. Bir level Giga bile keser bu Rex'i de. Hatta ikisini birleştirip keser bir level Giga. Titan ölümsüz zaten. Titan'ın 230 bin canı var bir levelinin. Giga'nın 80 bin canı var bir levelinin. Bunun 150 levelinin 6000. Hadi bakalım. Giga eğitim videolarında gösteririz inşallah ya. Ama o zaman yani o çok zor olacak cidden ya. Giga ayrı bir şey ya.
Yani düşünüyorum. Destansı silah değil, böyle ya, acayip güçlü bir silah lazım bize. Çünkü ben 30 level değil de 4 level giga eğitmiştim ilk serverimde. Ama yani böyle 150 level, 30 level o levellerde giga görmedim bile. Görmek de istemiyorum. Onu nasıl bayıltacağız ki? Bayıltılmıyordu oğlum. Bir level, 4 leveli bile ben bayıltamıyordum. Adam akıllı bayıltamıyordum. 30 leveli benim içimden geçecek. 30K uyuşuklulukla. Bakın bunun uyuşukluluğunu size şöyle göstereyim. 11K. Biz buna kaç ok attık? Böyle bir 5-10 ok attık. 30K bunun 24 leveli gibi bir şey. Yani şöyle bir 100 level olsa 50K uyuşuklulukla içimizden geçecek. Bir de bundan 100 milyon kat fazla vurduğunda hesaba katarsak güzel. Güzel. Bir de bundan 100 milyon kat uzaktan vurduğunda hesaba katarsak çok iyi. Heh, susuzluğunu giderdin yazdı. Abi yatayım artık bak var ya. Bak güneşe ateş edeceğim şimdi. Yok silah yok mu lan? Güneş bu meşaleyle seni var ya. Bu meşaleyle geçerim ha. Ya yatırmıyor ya. Vallahi bak gel lan buraya. Yok abi yok işte bak. Adam olsa karşıma çıkardı. Yok. Arka ateş ederim. Güneş. Arka rehin aldım. Ya arka ateş ederim ya da sana ateş ederim. Hangisi? Ya da Dilo'ya ateş. Ney? Tek yedi lan. <laughs> Oğlum yanlışlıkla sıktım lan. Ya kalk hadi sen de naz mı yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hadi ya. 152 seviye olacaksın sen ya. Kalk. 152 5 daha 157 seviye olacaksın sen. Kalk ya. Kalk artık ya. Bu neymiş ya? İkisinin aynı renk olması kötü ya. Çiftleştirince falan çocuklar da kesin aynı renk olacak. Ya da öyle bir şey. Mutasyon denk gelir belki farklı renk olur ama bilmiyorum. 3 kibble yedin lan. Aç ayı. 3 kibble ne demek lan? Ben o kibble'ın bir tanesiyle kaldırırım. Geri ikisiyle de başka Rex'lere eğitirim dedim. Hatta en fazla ikisiyle kaldırırım. Geri 7700 canlı. Saygılar abi. Gel bakalım. Evet arkadaşlar. Bu Rex de böyle işte. Bu videoda bu kadardı. 2 bölüm olarak çekmek zorunda kaldım. Hepinize iyi günler diliyorum. Görüşürüz.